Evet, şimdi bir taraftan da Ayşe'nin iddiaları oldukça dikkat çekici ve açıkçası biraz da endişe verici. Çünkü diyor ki daha evvel de buraya geldi, bizden çocuğunu almak için tuttu saçından sürükledi diye iddia ediyor. Toz toprak içinde kaldı çocuk yerlerde süründürülmekten diyor Buse için. Ayşe böyle bir şey söylüyor, Sinan'ın annesi. Zaten de babasına gitmek istemedi. O yüzden yurda gitti diyor. Böyle bir iddiası var bir yandan da. Ve daha sonra da yani bu ikinci kaçırma olayında da ben kesinlikle babama gitmek istemiyorum. Hatta bu arada Sinan'ın da ifadeleri var. Çünkü Sinan daha evvel iki kere alınıp serbest bırakıldı. Orada birbiriyle çelişen ifadeleri var Sinan'ın. Burada mesela ilk verdiği ifade 20 Ağustos'ta verdiği ifade. 20 Ağustos'ta verdiği ifadede Sinan diyor ki Buse ile yüz yüze, Buse kaybolmadan bir ay evvel görüştüm en son diyor. Bir ay evvel görüştüm diyor yüz yüze. Ve telefonla en son Buse'nin ortadan kaybolduğu gün, yani 19.08, yani Ağustos'un 19'unda görüştüm, telefonla mesajlaştım diyor. Yani ben ona bir işte öpücük emojisi attım, o da bana öpücük emojisi attı. Ondan sonra da bir daha telefonla da temasımız kesildi diyor. O saatten sonra da ben kendisinden hiçbir şekilde haber alamadım. Tüm arkadaşlarına da sordum ama hiçbir şey öğrenemedim diyor. Bir sonraki ifadesinde orada serbest bırakılıyor. Sonra tekrar telefon kayıtları incelendiği için yeniden çağrılıyor ifadeye. Bu da 1 Eylül'de verdiği ifade. 1 Eylül'de bambaşka bir ifade veriyor Sinan ve diyor ki 19'unda, yani 19 Ağustos'ta Buse'nin beni çağırması üzerine bir restoranda buluştuk diyor ve o restoranda Buse Sinan'ın ifadesine göre ve iddiasına göre demiş ki ben ailem beni alacak, İzmir'e götürecek, ben kesinlikle ailemle gitmek istemiyorum, kendime zarar vereceğim, onun için beni kaçır demiş. Sinan böyle bir ifade veriyor. İkinci ifadesi böyle. Benimle kaçmazsam kendime zarar veririm diyor. Onun üzerine Yaraş Deniz Yolu üzerinde bir tarlaya girdik. Orada beraber sabahladık diyor. Annem aradı, Buse'nin kaybolduğunu söyledi. Ben de haberim olmadığını söyledim. Önce annesine doğruyu söylemiyor Sinan. Sonra Seçkin isimli arkadaşımın yanına gittik. Buse'yi orada Seçkin'in annesi ve babasıyla bıraktık diyor. Sonra Buse'yi evden aldım ve kalmış olduğumuz tarlada bir gece daha sabahladık diyor. Ertesi gün Buse'yi abimin Evine bıraktım. Buse 20 Ağustos tarihinden beri orada kalmaktadır diyor. Sonra da hatta polisler onu 31 Ağustos'ta polisler onu alınca o da polislerin yanından Buse'yi arıyor. Çünkü polisler duymak istiyorlar. Acaba Sinan Buse ile nasıl konuşuyor, Buse Sinan'la nasıl konuşuyor diye. Orada polisler Buse ile konuşunca Buse ailesinin yanına dönmek istemiyor Sinan'ın ifadesine göre. Kesinlikle ailesinin yanına dönmek istemiyor. Polislerle birlikte Sinan Bozdoğan ilçesi Haydara mahallesine götürüyor polisleri. Buse'nin bulunduğu yere götürüyor yani aslında polisleri Buse'nin bulunduğu yere götürüyor. Fakat Buse bu sırada tabii Sinan onu polislerle konuşturduğu için anlıyor ve oradan kaçıyor. Sinan'ın ifadesi tam olarak böyle ama dediğim gibi birbiriyle çelişen ifadeler bunlar. Yani 20'sinde 20 Ağustos'ta bambaşka bir ifade veriyor. 1 Eylül'de bambaşka bir ifade veriyor. Sinan şu anda telefon hattımızda. Sinan merhaba. Sinan merhabalar.
Merhaba.
Sinan, ben seni önce şunu sorayım sana.
Buyurun.
Senin iki ifadeni az önce ekranda okudum. Bir tanesi 20 Ağustos'ta verdiğin ifade, bir tanesi de 1 Eylül'de verdiğin ifade.
Evet. Evet.
Şimdi 20 Ağustos'ta verdiğin ifadede sen diyorsun ki Buse ile yüz yüze en son Buse kaybolmadan bir ay önce görüştüm. Ama Buse'nin kaybolduğu gün mesajlaştık. Ben ona bir öpücük emojisi gönderdim. O bana bir öpücük emojisi gönderdi. Ama sonra mesajlaşmamız da kesildi. Buse'yi de nerede aradıysam bulamadım, arkadaşlarından da öğrenemedim nerede olduğunu diye bir ifade veriyorsun. Bu 20 Ağustos'ta verdiğin ifade.
Evet. Evet.
1 Eylül'de verdiğin ifadede de diyorsun ki 19'unda Buse ile bir restoranda buluştuk. Buse ailesinin onu İzmir'e götüreceğini, göndereceğini söyledi ama ben asla ailemle gitmek istemiyorum. Kendime zarar veririm. Onun için beni kaçır dediğini söylüyorsun.
Evet.
Şimdi bir kere sen aslında bugün ailen gözaltında, gözaltına
Evet. Evet, ben ilk başta şunu söylemek istiyorum. Lafınızı böldüm. Ben şu an hani Muğla'dayım. Muğla sanayisindeyim şu an. Hani herkes zorla yapmadım, hani zorla yapmadım. Hiçbir şey zor, hani zorla değil. Ya bu da benim zoruma gidiyor. İşte Buse'nin ailesi öyle bir ifade verdi ki dün canlı yayında. O kadar 70 milyonu beni rezil etti. Yani ben bunları hiç onaylamıyorum yani. Bu yanlış bir şey.
Şimdi hepsi bir iddia. Zaten bizim bu ekranda farkındaysan tarafların iddialarını hep ekrana getiriyoruz. Hiçbir zaman kesin böyle bir şey oldu olmadı diye bir şey yok. Bu babasının iddiasıydı. Hayatından Buse'nin şüphe ediyordu. Hayatından endişeliydi. Onun için de böyle belki de maksadını aşan iddialarda bulunmuş olabilir. Onu ben niyet okumayayım bilmiyorum.
Ama sonuçta şunu sana söyleyeyim, elbette senin söylediklerine kulak vereceğim. Çünkü çok önemli benim için senin söyleyeceğin şeyler şu anda. Ama şu var, ne olursa olsun 17 yaşında bir kızı sen kendi isteğiyle seninle kaçsa da, yani beni ne olur kaçır dese de, bunun için ricacı da olsa sana, 17 yaşında olduğu için, reşit olmadığı için aslında sen onun yanında bulunarak bile suç işlemiş oluyorsun.
Evet.
Yani kanunun gözünde bu böyle. Dolayısıyla sen şimdi annen baban şu anda senin gözaltındalar.
Evet.
Sen de orada değilsin artık, değil mi? Serbest bıraktılar seni.
Evet, evet, serbest bırakıldı.
Gittin. Şimdi ben senden bir başından önce bu çelişkili ifadelere gelmeden evvel ben senden bir başından dinlemek istiyorum. Buse ile arkadaşlığınız nasıl başladı? Bu Aralık'taki babasının ifade ettiği ilk kaçırma dediği olay nasıl gerçekleşti? Bize bir anlatır mısın Sinan?
Anlatayım. Biz arkadaş, hani ortak arkadaş sayesinde tanıştık Buse'yle. Bir yıl, 1,5 yıllık bir ilişkimiz var, hani beraberliğimiz var. İşte sonra biz çıkabiliyorduk sadece. Ben de o sıra içinde çalışıyordum. Akşamlara buluşuyorduk böyle. En son işte ilk kaçtığımızda, Aralık'ta kaçtığımızda annesi uyanmış gece. Odasına bakmış Buse'nin, Buse yok. Annesi Buse'yi arıyor. Biz dışarıdayız tabii, geziyoruz. Sonra Buse diyor ki işte hemen eve gel yoksa babanı kaldıracağım, uyandıracağım. Babası da çok...
Normalde sen Buse'yi almaya gittiğinde, akşamları almaya gittiğinde annesinin haberi oluyor ama, değil mi? Sen sonra sabah...
O sonraki dönemlerde ilk ilişkimizde haberi yoktu ailesinin.
Ha, yoktu.
Hani sonra
Peki babana haber vereceğim dedi Buse'ye.
evet yani ama benle sevgili olduğunu biliyordu annesi hani ama babası bilmiyordu.
Ha. Ha.